Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün davarın yattığı yer burası. Benim ağalın yanındayım. Buraları çıkmamıştık hiç. Yakın yaş yağmur olur, yayılır diye. Bugün de hava soğuktu. Bir yere gitmedim. Buralara bıraktık. Davar yayılırken de iki sohbet edelim arkadaşlarla dedik. Çok esiyor hava. Rüzgarlı, soğuk bir hava var. Hava bayağı soğuk bugün. Birkaç gündür böyle. Havalar çok soğudu. Bu tarlada arpa çoktu. <clears throat> Birazdan da şu ağalın yanındaki tarlaya inecek. Oraya yayılır. Böyle böyle. Bugün de buralarda doyacak. Hoş geldin kardeşim. Eyvallah. Hoş geldiniz Eren kardeşim. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Hoş geldiniz. Hava çok soğuk arkadaşlar. Hava soğuk, çok da rüzgar esiyor böyle. Çok esiyor böyle. Bu sene kış erken geldi. Çöz! Ali kardeşim hoş geldin. Gökay kardeş sen de hoş geldin. Vallahi siz bilirsiniz kardeşim. Gönlünüzde ne kopuyorsa odur. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Söylemeniz yeterli. Eren kardeş çok sağ olasın. Çok sağ olasın kardeşim. Çok sağ olasın. Hoş geldiniz kardeşim. Hasan sen de hoş geldin. Çöz! Hoş geldiniz kardeşim. Yazıları tam okuyamıyorum şu anda. Evet koyun kangal. Evet. Kangal koyunum. Sivas. Burası Sivas. Sivas'ta genelde Akkaraman'la kangal koyun oluyor. Oyun kanalı diyor. Hoş geldin kardeşim. Sağ olasın.
Siz de hoş geldiniz kardeşim. Satıroğlu. Aleyküm selam. Eyvallah. Satıroğlu. Şatıroğlu'na da yakınmış. <laughs> Benimki Şenoğlu, sizinki Satıroğlu. Soy isimler birbirine yakınmış. Serdar kardeşim hoş geldin. Muzaffer kardeş siz de hoş geldiniz. Okuyamadığım olursa yanlış anlamayın. Bazen geçiyor böyle, bakamıyorum. Aynı zamanda koyuna da baktığım için. Hoş geldin kardeşim. Harikasın kardeşim, hoş geldin. Eyvallah. Sivas Kangal. Sizin oraların koyunu daha güzel oluyor. Zübeyde kardeşim hoş geldin. Sağ olasın. Burada Eren kardeşim 100, 170 küsür de var. Ali kardeşim hoş geldin. Evet, kolay değil. Zor yani, özellikle böyle soğuk havalarda zor. Soğuk havalarda zor oluyor. Çok sağ olasın kardeşim. Kurt var tabi, kurt olmaz mı? Kurt her yerde kurt var. Bir de bu eski bir de değil. Bu bırakılan kurtlardan bahsediyorlar. Bu kurtlar kaçmıyor insandan. Beklerim, çay içerik tabii. Çok iyi olur. Ayşe kardeşim hoş geldin. Hoş geldin kardeşim.
Vallahi İrem kardeşim, sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Bütün arkadaşları beğenmeye davet ediyorum kanalımızı. Destek verirseniz memnun olurum tabi. Sefa kardeşim, hoş geldin. İrem kardeş, sağ olasın, sağ olasın. Sefa kardeş, merhaba. Fatih kardeş, sağ olasın. Buralar kurt olmaz, kurt olur buralarda. Çünkü üst tarafımız meşelik olduğu için kurt, ayı barınıyor. Domuz. Müsait yer burası kurtlar için, yabani hayvanlar için yani. Eyvallah Eren kardeşim, sağ olasın, sağ olasın. Çok teşekkür ettim. Sağ olasın. Savaş kardeş, Almanya'da selam olsun bizden. Eyvallah. Güzel yer, güzel. Şöyle çevirince derenin içindeki çadır benim ağıl. Benim çadır, benim yer orası. Şu görmüş olduğunuz yer benim çadır. Memnun oldum kardeşim. Fenası. Çok memnun oldum. Hoş geldiniz.
Eyvallah, eyvallah. Çok sağ olun arkadaşlar. Hasan kardeşim sağ olasın. Burası Sivas Şarkışla ilçesi. Eyvallah, eyvallah dostlar. Keçiler ayrı yayılıyor. Keçi yok. Birkaç tane keçi var. Keçiler ayrı yayılıyor. Arkadaş kendisi yayıyor. Ben kendi malımı yayıyorum. Ücret almıyorum. Ücretli çalışmıyoruz. Kendi hayvanlarımı yayıyorum. <clears throat> Yani kendi hayvanlarım bunlar. Şarkışlalı, Sivas Şarkışla. Burası Sivas Şarkışla. Dört tane kangal köpeği var. Dört tane, ancak şu anda aşağıdalar. Burada değiller. İki tane dişi, iki tanesi erkek. Hasan kardeş, siz ne iş yapıyorsunuz? Sizde de var mı böyle hayvancılık?
Yurt dışında, evet, evet. Evet. Çok güzel. Doğma büyüme dış devlettesiniz. Ömer kardeşim, hoş geldin. <laughs> Ömer kardeşim, sağ olasın. Çok soğuk arkadaşlar. Bir de bulunduğumuz yer de yüksek olduğu için daha da soğuk oluyor. Arkadaşlar, şöyle ağlı da çekelim, görün. Belki köyde gözüküyor ama uzakta gözüküyor.
Vallahi Hasan kardeş, bunları dile getirdim miydim? Özellikle üretici arkadaşlardan tepki alıyoruz. Ben de anlamadım. Üreticiye sahip çıkılmıyor dediğimiz anda suçlu biz oluyoruz. Yani Türkiye'de üreticiye sahip çıkılmadığı gibi üreticiyi bitirmeye çalışıyorlar. Berfin kardeşim, hoş geldin. Hoş geldiniz. Evet Hasan kardeş, manzara güzel. Soğuk olmasa daha güzel olacak ama hava soğuk. Bunlar meşe ağaçları arkadaşlar. Bunun yaprağını da yiyor hayvanlar. Koyunlar çok güzel yer bunun yaprağını. Sacit kardeşim, hoş geldin. Aleyküm selam. Evet evet Hasan kardeşim, konuşacak çok şey var ama konuşsak da <clears throat> bu topluma fayda etmiyor. Yani Türkiye'de gemisini kurtaran kaptan diyorlar. Böyle devam ediyor çürümüşlük. Geç çak. Geç çak. Şşş. Sait kardeşim, Sacit kardeş, ben Şarkışlalıyım, Sivas. Sağ olasın, sağ olasın kardeşim. Evet, rüzgar çok esiyor. Kardeşim çok esiyor. Çok rüzgarlı bir hava var. Ama ne yapalım işte böyle yağmur, rüzgar da olsa iki sohbet edelim diye. Çek! Çek! Devam ediyoruz böyle.
Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar, canlı yayını kapatalım. Çünkü çok rüzgar esiyor. Arkadaşlar da duyamadığını söylüyorlar. Kendilerinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İsmail kardeşim, sen de hoş geldin. Güneşten.